Selam sevgili balık burçları, efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir, her şey gönlünüze göre olsun sevgili balıklar. Bugün sizlerle birlikte sizlere özel bir açılım yapacağım efendim. Olası süreçte sizleri neler bekliyor? Hep birlikte bunlara bakacağız. Tarot'un rehberliğini alacağım siz değerli dostlarım için. Olası süreçte hangi olasılıklar mümkün? Bunlara bakacağız efendim hep birlikte. Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hemen açılımımıza başlayalım. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle. Evet, zamansız zamana bir açılım bu sevgili dostlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zamana niyetli olacak. Hadi bakalım. Bismillah, ilk kartımız sizin için gelsin efendim. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gayet güzel. İlk sıraya baktığımda şu anda gayet güzel enerjiler geldi. Olası süreçte geçmişte beklediğiniz, geçmişten beklediğiniz bir ex partneriniz varsa, gelmesini istediğiniz, olmasını istediğiniz durumlar varsa, bunların gelme olasılığı çok yüksek dedi kartlar bize efendim. Biraz burada konfor alanınızda cimrilik çalıştırıyor olabilirsiniz. Ay olabilirsiniz, çok pardon, olası süreçte. Efendim nedir konfor alanı diyecek olursanız, sizin olan her şey, efendim sizin eviniz, sizin eşyalarınız, sizin arabanız, yani sizin kıyafetleriniz bile buna dahil. Dediğim gibi biraz cimrilik çalıştıracak olabilirsiniz diyor kartlarımın uyarısı size. Cimrilik çalıştırmayın. Eğer cimrilik çalıştırmazsanız, çok pardon arkadaşlar, biraz rahatsızım. Üzerinizde afiyet. Durumlar malum, havalar malum, bir türlü iyileşemedik bu sene. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Eğer cimrilik çalıştırmazsanız bakın gerçekten burada aynı zamanda da sizin böyle ruhsal bir olgunluk, kendinizi keşfetme, spiritüel alanlarda gerçekten balıkların da hisleri çok kuvvetlidir tabii ki. Buralarda Ruhunuzu huzura kavuşturma, kendinizle bir iç dünyaya yolculuk, bağlantıları söz konusu olabilir. Bu tarz yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Hem kendinizle alakalı hem de işte konforunuzla alakalı. Belki konforunuzu değişiklik, bir düzen istiyor olabilirsiniz. Buralarla ilgili size başlangıç var. Ama ilk önce ruhunuzun olgunlaşması gereken durumlar var dedi kartlarım efendim sizlere. Evet, biraz bununla birlikte akabinde duygusallık çalıştırabilirsiniz ama bakın burada gerçekten para asıyla kariyerinizle alakalı yeni gelişimler, gelişmeler söz konusu, girişimcilik yapabilirsiniz. Bu olasılıklar çok yüksek. Belki bugüne kadar müracaat ettiğiniz, plan yaptığınız, üstünde çalıştığınız durumlarınız var ise buralarda gelişmeler sizi bekliyor olacak olası süreçte dedi kartlar bize sevgili balıklar. Devam ediyorum ikinci sırayla efendim sizler için. Evet, bakalım ikinci sıramızda neler çıkacak. İki kart birden geldi. Aldık, kabul ettik. Evet, ikinci sıramızda evet bu girişimciliklerle alakalı beklenmedik bazı belki maddiyatla alakalı olabilir bu. Biraz kendinizi kötü hissedecek olabilirsiniz ama mücadeleden gerçekten vazgeçmeyeceksiniz. Biraz küs enerjilerde olabilirsiniz, olabilecek olabilirsiniz. Mücadeleye devam etseniz bile biraz böyle kendi kabuğunuza çekilecek bir ruh hali yaşayacak olabilirsiniz ama evet, neden ama diyorum burada? Çünkü burada da size tarotumuzun bir uyarısı var, bir rehberliği efendim bu. Eğer çok fazla küskün enerjilere girerseniz, çok fazla içinize, kabuğunuza çekilirseniz size gelecek olan çok güzel sunulan ilahi tarafından bu sunulan bir fırsat, olması gereken bir döngü. Bunu göremeyebilirsiniz. Bu da sizin yaşam hayatınızı, ilerleyen zamanınızı, başlamak istediğiniz ne varsa bugüne kadar yapmak istediğiniz bir fırsat olabilir. Bunu kaçırmış olabilirsiniz. Aman buralara dikkat edin efendim. Mücadeleye devam, ne yaşarsanız yaşayın. Küs enerjilerinde olmayın. Mevlam neylerse güzel eyler, öyle değil mi sevgili değerli dostlarım? Bakın akabinde buralardan çıkarsanız güzel, eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Belki iş organizasyonlarına katılabilirsiniz. Bir nişan, bir düğün olabilir, parti olabilir efendim. Bunlara katılacaksınız. Evet, çabalayacaksınız. Belki dediğim gibi burada konfor alanınızı belki de bugüne kadar hep bir üst seviyeye taşımak istediniz. Oralarda daha bir rahatlık istiyorsanız, istediyseniz Buralarla ilgili güzel gelişmeler olacak ve siz de çabanıza devam edeceksiniz sevgili balıklar. Evet efendim, 3. sırayla devam ediyoruz. Bakalım. Evet, bakın kader çarkı kartı geldi burada. Evet. 3. sıramızda kader çarkı geldi. Aslında birçok şeyi deneyimlemişsiniz. Aslında sizin tarotumuzun rehberliği diyor ki efendim, sizin, yani beni izleyen sevgili dostum, abonem, abone olacak olan değerli dostum, sizin zaten çok tecrübeli ve çok olgun olduğunuzdan bahsediyor burada değnek kralıyla. Bunu fark edemiyorsunuz. Kendinizi fark edemediğiniz olabilir. Zaten burada bir spiritüel durum vardı başında, hatırlıyorsanız kartlarımda burada. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Sizin belki de kendinizin farkında olmadığınız bir durum içerisinde olabilirsiniz sevgili dostlar. Eğer böyle bir durumun içerisindeyseniz size hemen acil efendim uyarısı, kendinin farkında ol, tecrübelerin farkında ol, olgunluğunun farkına var, gücünün farkına var. Kendinizle ilgili şüpheler çalıştıracak olabilirsiniz, belirsizliklerle karşılaşacak olabilirsiniz. Belki de işte yapmak istediklerinizle alakalı olası süreçte bu tarz şeylerle karşılaşacak da olabilirsiniz sevgili balıklar. Ama diyor ki işte kartlarımız sizler için, kendine buralarda güvenmelisin. Zaten ne yaşıyorsan kadersel, gördüğünüz gibi kadersel bir döngünün içerisindesin. Hayatını değiştirmek istiyorsan ilk önce kendini değiştirmelisin. Mesajı aslında daha net bu şekilde efendim. Evet, beklediğiniz durumlar, maddiyatla ilgili geliştirmek istediğiniz durumlar varsa belki de paranızı verdiniz, alamıyorsunuzdur. Bugüne kadar alamadığınız bu süreçler hala devam edecek görülüyor olası süreçte. Evet, bazı yalanlara, bu parayla alakalı bazı yalanlara maruz kalabilirsiniz sevgili balıklar. Buna da dikkat edin diyor efendim kartlar sizler için. Evet, son sıramızla devam ediyoruz efendim. Evet.
Evet, son sıra şöyle sevgili dostlar, burada ölüm kartıyla geldi son sıramız. Gerçekten sizi negatif aşağıya çeken, bugüne kadar yaşadığınız negatif durumlar varsa, adalet beklediğiniz durumlar varsa, adalet istediğiniz durumlar varsa, bir takım haksızlıklara maruz kaldıysanız eğer, adalet yerini bulacak, şifalanacaksınız. Ya da efendim yine şifalanmak istiyorsanız, siz hiçbir haksızlığa hani maruz kalmadıysanız sizler haksızlık yapmış olabilirsiniz. Birilerinin kalbini istemeye bile olsa kırmış olabilirsiniz. Buralara da biraz dikkat edin dedi. Buralara bir bakın, bir yolculuk yapın. İyileşme, şifalanma mümkün diyor sizler için. Üçüncü kişilerden dolayı bakın, eğer ki alanda, tabii ki bu bir kolektif açılım, özel açılım değil, birebir bir açılım değil arkadaşlar. Alanda bir sürü enerji var, öyle değil mi? Şu anda alanda, aranızda bazı balık burçlarımız üçüncü ilişkiler yaşıyorsanız şayet, siz evli olabilirsiniz, karşı taraf evli olabilir ya da iki taraf evli olabilir. Ya da hiç evli değilsinizdir. Şu andaki işte ilişkinize ya da evliliğinizde üçüncü kişiler yüzünden zarar geliyor olabilir. Zarar gelecek olabilir. Anne olabilir, baba olabilir, kardeş, efendim bazen evlat, çok samimi arkadaş bile bu üçüncü kişilere dahil olabiliyor. Olasılıkta böyle bir süreç, olası süreçte böyle bir durum yaşama olasılığınız çok yüksek sevgili balıklar. Ama dediğim gibi böyle bir durum içerisindeyseniz eğer, bu daha mümkün efendim. Böyle durum içerisinde olan dostlarım daha mümkün. Ama buna rağmen evet, kalbiniz çok acıyacak, çok çok büyük yara alacaksınız. Gerçekten ama bu sizin bir şeyleri yeniden başlamanıza neden olacağını söylüyor kartım. Değnek asıyla belki karşı tarafta bir türlü fark edemediğiniz durumlar vardı. Bunları fark edeceksiniz. Belki ilişkiniz belki bir üst seviyeye taşınacak. Belki gitmesi gerekiyorsa, bitmesi gerekiyorsa bir ilişki bitecek. Ya da yeniden başlaması gerekiyorsa yeniden başlayacak. Öyle değil mi sevgili dostlar? Zaten hiçbir şeyi boşuna yaşamayız. Rabbim bize hiçbir şey boşuna yaşatmaz ve hiç kimseyi de karşımıza boşuna çıkartmaz. Evet, açılımımız bu yöndeydi. Siz değerli balık burcu dostlarım için. Hemen efendim meleklerimin de mesajını almak istiyorum sizler için. Olası süreçte bakalım hangi mesajları verecek sizlere.
Evet, perilerle güçlü bir bağın var. Yaşam amacın doğa anaya yardım etmeyi içeriyor. Bakın, burada doğayla iç içe olmanız gerektiğinden bahsediyor. Size iyi geleceğinden bahsediyor. Ya da işte bir ağacın budanması gerekiyordur, gözünüze batıyordur. Ama geçip görüp geçiyorsunuzdur belki. Bunlara dikkat edin, yardım edin diyor. Yani doğaya yardım edin. İşte bir ağacı, bir çiçeği sulamak gerekiyordur. Kuru olduğunu fark etmişsinizdir, su verin. Güneş almadığını, bir çiçeğin güneş almadığını fark ediyorsunuzdur. Onun lütfen yerini değiştirin, güneş almasını sağlayın. Yani bu tarz yardımlar, doğaya edeceğiniz bu tarz yardımlar, inanın ki size çok iyi gelecek ve frekansınızı yükseltecek dedi efendim melekler. Ve evet, bakın alanda kesinlikle şu anda emin olduğum alanda kesinlikle üçlü ilişkiler yaşayan arkadaşlarımız var. Çünkü burada bağlarını kes dedi meleklerimin mesajı. Geçmiş ilişkilerden gelen eski bağların hepsini temizleyerek sen yıkıcı kalıplardan kurtulmalısın dedi efendim. Evet. Bağımlılık çalıştırıyorsanız, gerçekten geçmişe hala takıntılıysanız, hala hala bağımlılık çalıştırıyorsanız buraları kesmeniz gerektiğini söylüyor. Bu alanları temizlerseniz yeni başlangıçlar sizin için çok mümkün. Evet, bağımlılık çalıştıran dostlarım için geldi bu mesajda sevgili dostlar. Evet, kolektife şifa olsun efendim. Açılımım bu yöndeydi. Dediğim gibi uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli ama kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım, olur mu? Her açılımlarımız kolektifedir. Birebir uyumlanmanız mümkün değil efendim. Sadece bu açılım için söylemiyorum. Genel olarak böyledir sevgili dostlar. Kolektif açılımlar. O yüzden muhakkak kendinizle alakalı ya da ilişkinizle alakalı bir açılım almanızı öneriyoruz bizler efendim sizler için. Kimden enerjiniz uyumlandıysa ondan rehberlik alın. Bu da çok önemli sizler için sevgili dostlar. Evet, çok fazla uzattım lafı. <laughs> Kusura bakmayın efendim. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli balık burçları.